Evet arkadaşlar, yine bendesiniz. Bunu da atacağız. Daha hala odama şey alınmadı. Arkadaşlar, bunun ne işi var dersiniz. Bu yani evimize bir şey geliyor. Yani babam sipariş veriyor. Bunu yanlışlıkla buraya koymuş. Hemen babamızı çekelim. Bunu dün içtim arkadaşlar, almanız gerekiyor. Çok güzel tadı. Bunu da içtim. Bunun tadı daha güzeldi arkadaşlar. Bunu içtim. <laughs> Bunun böğürtlenini buldum ama almadım. Sonra alırım dedim. Bunun koleksiyonlarını yapacağım ve burada da şeylerimiz var. Coca-Cola kutularımızın isimli halleri var. Melih ile Helin. Melih Yıldırım. Hey. Hemen şuraya kaldırıp hemen gelelim. Şöyle kaldırsak. Durun arkadaşlar, ben sizi bir yere koysam. Şuraya koysam şöyle. Evet, görünüyor. Tamam. Size hemen hızlandırıp geliyorum. Bye. Evet arkadaşlar, şimdi de bu yerdekilerini alacağız. Beslenme çantam ve tırnak setimin kutusu. Bence ben bir yere koyup geleceğim. Hemen sizi hızlandırayım. Bye. Bir tek bunu koyacağız bir yere. Bunu da şöyle yukarıya mı koysak diyorum. Şöyle. Altında dursun.